Benim benim bildiğim şuydu yani e, o dönem e, Ajax'ın Ajax'ın e, işte maaş olarak küçülmeye gidiyoruz.
Bir yapılanma.
Senin maaşın bize çok yüksek geliyor dediği an e, Tadic şey demiş. Tamam hemen benim sözleşmemi feshedin.
Bu arada Southampton'dan transfer edilirken Tadic, ben hatırlıyorum beş artı iki yıl, beş yıl oyuncu, iki yıl antrenör olarak transfer edildi.
Hı hı.
Şimdi yine aynı teklifi yaptığı söyleniyor Ajax'ın. Bir yıl oyuncu olarak bitir, sonraki bir yıl antrenör olarak devam et. Ee, sen gider mi kalır mı diyorsun? Senin şahsi düşüncen ne?
Valla Tadic olabilir ama Dzeko'nun ben ayrılacağını düşünüyorum.
Şimdi bir de İrfan Can'la da mesela sözleşme uzatıldı. Hani İrfan Can'a da bir yatırım yapmak zorundasın.
Bu arada yani İrfan Can değil bence orası çok daha farklı.
Oynatmamak olmaz.
Fenerbahçe yönetimi yani transferde e, yaz transfer dönemi için söyleyeyim. Bayağı hedef büyütmüş durumda.
Dusan Vlahovic ismi çok çıkmaya başladı.
Evet yani o tarz bayağı bayağı bir e, kaleci arıyorlar.
Juventus'ta saha dışı sıkıntılar yaşıyor. Oynamaya devam ediyor ama sorunlar var.
O santrfor arıyorlar. Yani bence Dzeko o yüzden ayrılacak diye düşünüyorum.
Sol bek aranıyor. Kostić kalsa bile.
Sol bek zaten sol bek zaten aranıyor ve ofansif olarak iki üç tane e, takviye olacağı söyleniyor.
Herhalde sağ bek, stoper ve merkez orta saha transfer yapılmayacak noktalar bir aksilik olmazsa.
Bence En-Nesyri'nin pozisyonu sabit kalır. Fred'in pozisyonu sabit kalır.
Szymański bu gidip böyle oynamaya devam ederse.
Ee, Skriniar'ın bonservisi. Bu arada Skriniar'da şey yok.
O da çok tartışma konusu. Zorunlu satın alma var deniyor, yok deniyor.
Yok.
Açıklanmadı tamamen.
Yok. Zorunlu satın alma yok.
Ama yani Skriniar'da Milan Skriniar öyle bir oynuyor ki şu an yani on beş yıldır Fenerbahçe'de oynuyormuş gibi inanılmaz bir aidiyet.
Satın alma da yok. Olacak ama o, o çok önemli bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe için e, transferde elini çok güçlendirir. Oyuncunun Türkiye'de kendini iyi hissediyor olması.
Evet ve Metin abi katılır mısın bilmiyorum. Şöyle bir şey soracağım. Galatasaray derbisinde de bunu gördük. Üçlü savunmanın ortasına geçtiğinde çok daha başka bir Skriniar var.
Bence de.
Yanındakileri de inanılmaz rahatlatıyor.
Bence yani savunmanın her yerinde oynar. Çünkü futbol futbol, futbol zekası çok gelişmiş bir oyuncu.
Yani müthiş bir kalite.
Fizik kalitesi sorunu yaşar mı yaşamaz mı soruları vardı. Ben de soruyordum. Çünkü çok düzenli oynamadı, sakatlıklar falan. Hiç gelir gelmez çok hem uyum sürecinde hem fizik kalitesi anlamında Fenerbahçe'ye direkt katkı yaptı. Bugün onun olması bence tartışılan Çağlar'ın son dönemde bence performans çok iyi değil. Çağlar'ın şeylerini de örtüyor. Defolarını da örtüyor. Çağlar'ın genel kalitesinden bahsetmiyorum.
Yani yanındakini de yüceltiyor.
Şu anki dur yani tabii e, Yusuf çünkü yanında genç oyuncuların özellikle.
Mesela Yusuf Akçiçek'in iyi oynamasında Milan Skriniar çok etkili. Zamanında sen çok daha iyi bilirsin. Thomas Ujfalusi, Semih Kaya.
Evet, yani çünkü bu Yusuf'un arkasında güveneceği kalitede bir yanında güveneceği kalitede bir takım arkadaşı olunca o da daha rahat oynayabiliyor.
Abi yani Yusuf'sun, on dokuz yaşındasın.
Yukarı çekiyorsun yani oyuncuları.
İlk derbin on dokuz yaşına çıkarılmışsın. Arkana dönüyorsun, Skriniar oynuyor. Kafanı kaldırıyorsun, Kostić var. Yani rahatlık seviyesi başka seviye.
Tabii tabii. E işte dediğim gibi Skriniar'ı aldığın zaman hem o genç oyuncuların yukarıya çekersin Yusuf gibi, hem de tecrübeli, kalitesi olan ama son dönemde çok istenilen seviyede olmayan, formu sorgulanan takım arkadaşlarını da çözersin.
Evet.
O yüzden Fenerbahçe ara transfer dönemindeki en önemli katkıyı şu ana kadar E, Skriniar'dan almış diyebilirim.
Yani Skriniar.
Bir de Galatasaray, şimdi bak Galatasaray alıp Fenerbahçe almasaydı bu daha büyük sıkıntı olurdu.
Evet. Fred ve Szymański'de de olduğu gibi mesela. Hem rakibine
Skriniar dışında kimse oynamıyor zaten.
hem
Talisca da yedek.
Yani.
Diego Carlos sakat. Hem rakibini aldırmıyorsun hem sen alıyorsun.
E sonra e tabii işte.
Yani iki ta- taraflı kazan kazanmışım var.
Evet, yani Galatasaray derbisinde de bence çok ortada gözükmemiş gibi gözük olsa da e, çıplak gözle izlediğin zaman oyun zekası, konumlanması, birebirdeki fizik kalitesi oldukça iyi.
Yani ben dikkat ettim. Her kafa topunu göğsüyle indirir mi bir stoper? İnanılmaz bir rahatlık. Ee, son bir şey soracağım Volkan abi sana. Sonrasında Gökmen'e döneceğim. Ee, Fenerbahçe'de herhalde şu an önümüzdeki sezonun kadro planlamasında en sağlam bölge stoper. Şimdi sayıyoruz. Bonservisi ben alınacağını düşünüyorum bu gidişle. Bir anlaşma yolu bulunur gibi. Skriniar. Diego Carlos döndü dönecek. Ee, Çağlar, Djiku, Yusuf.
Çağlar Djiku, Yusuf Akçiçek.
Hatta ya daha hiç planda olmayan bir Becao var. Ee, Oosterwolde dönüyor. Yani inanılmaz bir savunma attı.
Evet, yani ben Oosterwolde'nin hangi pozisyonda konumlandırılacağını çok merak ediyorum döndüğünü.
Bence üçlünün solu tam ona uygun alan yer.
O olabilir ama
Yani Levent Mercan'ın oyun profili ona. Tam oyun kurma.
o olabilir ama mesela onunla birlikte kanat bek de olabilir.
Sol bek.
Kostic'in pozisyonu da olabilir. <clears throat> Yani savunmaya <coughs> özür dilerim, Skriniar takviyesi olur diye tahmin ediyorum. Onun dışında olacağını sanmıyorum.
Ben hem Becao'nun hem Djiku'nun ayrılabileceğini düşünüyorum. Şahsi düşüncem.
Bir tanesi gider bence.
Yani Djiku'yu isteyenler var çünkü biliniyor. Becao'nun sakatlık sorunundan dolayı pek bir kulübün almaya yanaşmayacağını düşünebiliriz. Çünkü uzun süreli bir sakatlık yaşı da ilerledi. Belki yok olabilir ama sanki Alexander Djiku çok böyle ilk tercih olmayacak gibi.
Bir tanesi, bir tanesi gider. Djiku maalesef şey B K maalesef geçen yıl uzun süreli sakatlık yaşadı biliyorsun.
Evet. Pendik'te, Pendik deplasmanında.
Pendik deplasmanından sonra hep böyle ufak ufak sıkıntılarla oynadı.
Zeminden dolayı sakatlanmıştı.
Sezonu öyle tamamladı. Ve e, genel olarak ben de stoper, e, savunma üçlüsüne diyelim takviye yapılacağını düşünmüyorum.
Evet.
Ha, ama Mourinho çok önemsiyor orayı. Belki bir fırsat doğar. O zaman yapılabilir. Ama dediğim gibi şu an eldekilerle, mevcutlarla çok ben de takviye olacağını sanmıyorum.
Gökmen'e geçmeden son bir isme parantez açacağım. Fenerbahçe galiba yeni bir Ferdi Kadıoğlu yarattı. Oğuz Aydın. Ee, benzer zaten profil. Şöyle benzer. Hollanda altyapısı görmüş iki isim.
Hı hı.
Ve belki de benim gördüğüm yani büyük takımlar arasında son dönemde hakemlerle, rakiple, saha dışı hiçbir işi olmayan oyuncuların başında geliyor. Sadece top oynama derdi. Hani rakiple kavga etmek yok, hakeme itiraz etmek yok, kendini yere atmak yok. Sadece top oynamaya çalışıyor ve ya sol kanat bekte de sağ kanat bekte de inanılmaz oynuyor.
Derbinin e, geneline baktığımda yani Barış Alper konusunda biraz zorlandı. Onu söyleyeyim. Sonuçta bir savunma oyuncusu değil.
Ama değil. Ferdi de ilk döneminde öyleydi.
Yani e, e, onu geliştirecektir mutlaka. Fakat e, genel olarak performansından çok memnunum. Bir kere skor katkısı yapıyor. Yani kaleden uzaklaşmış olmasına rağmen halen skor katkısı yapabiliyor ki Fenerbahçe'nin gole en yaklaştığı iki pozisyon, biri Djiku, biri Oğuz Aydın.
Atıyor, attırıyor. Biri faul, biri Muslera'nın inanılmaz çıkardığı pozisyon.
Evet, orada mesela orta mı şut mu filan diyorlar. Fenerbahçe ona çalışmış. Bak hatırlayın, geçen Fred'in orta sahadan attığı bir gol var. Muslera'nın o açılmalarına Fenerbahçe çalışmış.
Muslera'nın açılmaları. Evet.
Ee, bence orada ortanın ötesinde Muslera çıktığı anda e, bir
Bu arada yine Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin karşı karşıya geldi. Fenerbahçe'nin Galatasaray'a aldırmayıp kendisinin aldığı bir yetenek olarak söyleyebiliriz.
Evet.
Yani biraz önceki örneklere ek.
evet. Do- doğru bir transfer olmuş. Yani bana ilk başta ücreti çok fazla gelmişti. Ama gelecek yılın on birine yazarsın Oğuz Aydın.
Yani şimdi futbol öyle dinamik bir oyun ki Oğuz, e, özür diliyorum, Okan Buruk sezon başı bir hazırlık maçından sonra röportaj vermişti. Oğuz Aydın transferi resmileştikten sonra.
Bu kadar dinamik değil. Bizde transfer bu kadar dinamik ama futbol o kadar dinamik bir oyun değil yani.
Evet. Yani o kadar çok oyuncumuz var ki yeni bir oyuncuya yer bulamayız tarzı bir açıklama yapmıştı. Sonrasında birçok oyuncu gitti. Şu an mesela herhalde Oğuz Aydın'ı sorsalar Okan Buruk'a ister misin diye kadroyu ilk yazacağı oyunculardan biri olabilir. Yani Şalay'ın yerine mesela.
E, tabii ki şu anki Fenerbahçe performansı kim istemez? Ama o dönemin koşulları hakkı içinde Okan Hoca'yı çok eleştiremem.
E tabi.
Yani Zahan var, Tetem var, Kerem'im var, Yunus geliyor, ondan sonra Zaniolo'm var ve beş altı milyon euroluk bir maliyeti var.
Dinamikler farklıydı. Kerem var. Evet, hepsi kadrodaydı.
Galatasaray'ın başka öncelikleri var transferde. O yüzden o dönem transferi biraz kendi koşulları ve dönemi içinde değerlendirmek lazım.
Evet. Ee, Gökmen, sana da şunu sorayım. Cenk Tosun'la ilgili iddialar var ki hafta içi Gaziantep deplasmanında dahi hiç süre vermedi Jose Mourinho. Yani kırk beş dakikada maç üç sıfır oldu.
Onu hiç anlamış değilim yani gerçekten.
İkinci yarı oyuna Dzeko girdi hala. Cenk kulübedeydi. Ee, Urawa Red Diamonds bir Japonya iddiası ortaya çıktı. Fenerbahçe ile Japon kulübünün anlaştığı Cenk Tosun'un ayrılacağı söyleniyor ki ya zaten özellikle Cengiz Ünder transferinde de bunu gördük. Bazı transferler biraz böyle yabancı sınırına odaklı yapılmıştı Fenerbahçe'de ama o sınır bir anda değişince bazı oyuncular beklediği süreleri alamadı. Cenk Tosun bunlardan biri, hiç göremedik. Çok az. Yani bir Lille maçında kafası direkten döndü, turu getiriyordu. Bir de Zenit'le oynanan hazırlık maçı. Onun dışında ortalıkta yok Cenk Tosun.
Yani Fenerbahçe'nin mevcut kadrosuna baktığımızda Talisca bile şu anda ilk on birde kendisine yer bulamıyor. Yani böyle derin bir kadroda hani Cenk'in de ön plana çıkamamasını o yüzden yani çok e, abes görmüyorum. Ama tabii ki biraz daha fazla forma şansı bulmalıydı. Özellikle ilk yarıdaki e, maçların böyle kilitlendiği anlarda Cenk tecrübesinden yararlanmalıydı Mourinho.
Ya şu Gaziantep maçında sokarsın üç sıfırdan sonra ya.
İkili arasında evet. İkili, ikili arasında bir problem olduğunu hani düşünmüyorum Mourinho Hoca ile.
Devre arasında direkt.
İyi bir ilişkileri olduğunu biliyorum. Hatta işte Cenk oynatılmadığında veya süre verilmediğinde yani Mourinho Hoca'nın tek tek böyle oyuncularla ilgilendiğini, seni şu yüzden almadım, idman performansını beğeniyorum dediğini
Açıklamaları da var Cenk'le ilgili.
Ki kendisi espri bile yapıyor.
biliyorum.
Ben her ısınmaya gittiğimde gol atıyoruz diye.
Evet. Aynen böyle bir durum var. Ama tabii ki hani Cenk neden Fenerbahçe'ye gitti? İki tane motivasyonu vardı. Birincisi tabii ki maddi, bu kesin. İkincisi milli takımla e, bir Dünya Kupası hedefi vardı. Ama şu andaki mevcut tabloda baktığımızda e, burada forma şansı bulamamasından dolayı milli takımda da zaten çok geriye gitmiş durumdaydı. E, bu da devam edecek bundan dolayı. E, yeni bir burada mücadeleye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ama yani bu Japonya mı çok veya Asya mı Uzak Doğu mu çok zannetmiyorum. Cenk'in de zaten e, yani Beşiktaş'tan ayrıldığı süreçte de Dubai'den, Yunanistan'dan falan birçok yerden teklif vardı ama Türkiye'de kalmayı tercih etti.
Evet.
Ailesi bunu istiyor. Ben hani o yüzden e, Türkiye'den ayrılacağını çok düşünmüyorum. Eğer bir yere gidecekse de bu Türkiye içerisinde bir takım olur. Çok isteyen zaten takım vardı. E, yani kendisinin profili evet e, biraz geriye doğru gitse de son yıllarda ama bitiricilik konusunda neler yapabildiğini gösterdi milli takımda.
Şu anda Immobile'nin yerine oynardı.
yüzde yüz oynardı. Yani tamamen
Şu an ben hala mesela milli takıma da alınması gerektiğini düşünüyorum. Forvet yok.
tamamen eski yönetimle hesaplaşmadan dolayı, yani Hasan Arat yönetimi bu adam Ahmet Nur Çebi'nin getirdiği adam gözüyle baktığı için Cenk'i gönderdi. Yani hiçbir açıklaması yoktu mantıklı. Ee, yani Immobile transferi evet önemli bir isim Immobile ama Cenk yine kanatta oynatabileceği bir futbolcuydu sonuçta. Ee, orada bir iç hesaplaşmaya, bir kan davasına yani gitti, kurban gitti diyebiliriz Cenk Tosun için. Normal şartlarda kalması lazım. Çatır çatır da oynardı. Immobile ile de oynardı. Senin kanadın yok ki, solunda adamın yok.
Evet.
Yani orada da oynardı ama maalesef hani kötü bir karar verildi kendisiyle alakalı ama ben Cenk'in burada e, hani Türkiye sınırlarından çok dışarıya çıkacağını düşünmüyorum. Yani bir Caner Erkinvari bir e, kariyer onu bekliyor diye söyleyebilirim.
Ki Beşiktaş'tan ayrılıp Fenerbahçe'ye gelmeden önce bir Eyüpspor ihtimali de vardı. Belki yine öyle bir şey olabilir.
Evet, istedi. İstedi Eyüpspor. <coughs> Takip etti. Yani Fatih Terim Yunanistan'a devam etseydi bence e, hatta ben hep böyle üstü kapalı suyun öbür tarafına geçebilir falan diyordum. E, bir mesaj veriyorum ama Fatih Hoca ayrıldı. Fatih Hoca orada kalsaydı gidebilirdi.
Persepoli, Persepolis olur mu Serdar Dursun'la beraber?
Zannetmiyorum oraya çok olacağını düşünmüyorum.
İsmail Kartal İran.
O Ağrı Dağı'nın öbür tarafı.
Evet.
Evet, o suyun değil dağın,
Suyun öbür tarafı.
Dağın öbür yanı.
dağın öbür tarafı oldu. Son birkaç dakikamız, maçla ilgili son yorum rica edeyim. Nasıl bir maç bekliyorsun Volkan Demir?
Valla yani son dönemki performans itibariyle Fenerbahçe'nin tabii ki net favori olduğu bir karşılaşma. Tıpkı Galatasaray maçında olduğu gibi bu maçta da bir puan kaybı yaşanmasını beklemiyorum karşıda.
Fenerbahçe Emre Belözoğlu arasındaki ilişki soruyorum. Özellikle taraftar Emre Belözoğlu arasındaki ilişki.
Ayıp ediyorlar. Yani taraftar değil, yani şöyle söyleyeyim, bazı taraftar gruplarının tepkileri oldu.
Ki hala her çıktığı mesela programda ya da röportajda Fenerbahçe lehine, Fenerbahçeli ile alakalı çok samimi açıklamalar yapıyor.
Ayıp ediliyor, ayıp ediliyor. Emre gerçek bir Fenerbahçeli. Eleştirilebilir bazı hareketleri, bazı tavırları. Bunlar normaldir ama küfür mesela bir Ankaragücü maçında bir küfür olmuştu.
Kadıköy'deki maçta.
Kadıköy'de değil, deplasmandaki maçta.
Deplasmandaki maçta.
Mesela onu hak etmiyor.
Tribüne dönüp bakmıştı hatta, bir görüntüsü vardı.
Onu hak etmiyor. Hiç kimse hak etmiyor. Tabii de Emre gibi bir isim hiç hak etmiyor. Emre Belözoğlu gibi bir isim hiç hak etmiyor. Benim e, çok sevdiğim, çok saygı duyduğum, Fenerbahçe'de hizmet etmiş bir oyuncudur. Her şeyin ötesinde. Ve e, çok zor zamanlarda Fenerbahçe için sorumluluk almış bir oyuncudur.
üç Temmuz sürecinde.
O yüzden e, Emre'nin hakkını vermemiz lazım. Bugün inşallah Kadıköy'de güzel bir karşılama yapılır Emre'ye. Ben e, olumsuz e, bir tavırla karşılaşacağını da sanmıyorum.
Metin abi sen neler söylersin maçla ilgili son dakikalar?
Fenerbahçe'nin çok rahat kazanacağını düşünüyorum. Antalyaspor direkt Emre Hoca'yla da çok olmadı gibi. Takım kadrosuna bakıyorsun, balansı E, düzgün olmayan bir takım olduğunu düşünüyorum. Kadro kalitesinin de çok iyi olduğunu düşünmüyorum. E, Fenerbahçe bence e, rahat kazanacaktır.
Gökmen, senden de bir son maç yorumu, sonrasında kapatalım.
Bence de Fenerbahçe kazanacak. Yani çok da uzatmaya da gerek yok. Emre Hoca ile <laughs> biraz e, kötü başladı. E, yani çok istenen seviyede değil Antalyaspor. Hatta